Herkese merhaba. Topraklanmak neden bizim için önemli? Topraklanmak dünyayla olan bağlantımızı güçlendirmek ve enerjimizi dengelememiz anlamına gelir. Her gün cep telefonları, Wi-Fi'ler, bilgisayarlar ve daha bir sürü elektronik aletlerle enerjimiz tükeniyor. Bunlar bizi yorgun, halsiz ve stresli bir hale getiriyor. Bütün bunlardan arınıp enerjimizi daha yükseğe çıkarmamız için haftada en az bir kere topraklanmamız gerekiyor. Şimdi yüksek sesle benimle birlikte tekrar edin. Tüm negatiflerimden temizlenmeye, arınmaya ve topraklanmaya niyet ediyorum. Öncelikle dik oturun. Eğer rahatsızsanız uzanabilirsiniz. Ayaklarınız yere sağlam bir şekilde bassın lütfen. Derin bir nefes alalım. dört saniye nefesimizi tutalım ve ağzımızdan verelim. Tekrar derin bir nefes alalım. Tutalım ve balon şişirir gibi ağzımızdan nefesimizi verelim. Ve gözlerinizi kapatın. Masmavi bir gökyüzünün olduğunu hayal edin. Yemyeşil çimenlerin, rengarenk çiçeklerin olduğu bir yerde olduğunuzu hayal edin. Yavaş yavaş yürüyorsunuz o çimlerin üzerinde. Ayaklarınızın altında o çimleri hissediyorsunuz. Kocaman bir ağaç var orada. Ağaca doğru yürüyün. Sarılın o ağaca. Sımsıkı, kocaman sevgiyle sarılın. Enerjileriniz birleşsin. Şimdi oturun ağacın dibine ve sırtınızı yaslayın. Derin bir nefes al. Nefesini tut ve dört saniyede ağzından ver. Şimdi doğadaki bütün seslerin sustuğunu hayal et. Hiçbir kuş ötmüyor, ağacın dalları hışırdamıyor. Hepsi akıp gitti.
Düşüncelerin zihninde dolaşıp duruyor. Onların da akıp geçmesine izin ver. Ta ki bütün sesler kesilene kadar. Tek duyduğun kalbinin sesi olsun. Yumuşacık, güzel bir ritmik halinde atan kalbin ve ağacın kalbiyle tek bir yürek halinde attığını hisset. Pıt pıt diye atıyorlar birlikte. Tenine değen güneş ışığını hisset. Nefes al ve nefes ver. Güneş ışığının tepe çakrandan içeri girdiğini ve aşağıya doğru seni tüm negatiflerden ayak tabanlarına kadar toprağa akıttığını, yıkadığını, temizlediğini hayal et. İzin ver, hepsinden arınmaya ve temizlenmeye izin ver. Tekrar nefes al ve nefes ver. Bırak akıp gitsinler ayaklarının altından. Bütün negatifler, hepsi bütün vücudundan, ayak tabanlarının altından çıkıp toprağa karışsın. Şimdi dünyanın merkezinden gelen titreşimi hisset. Kocaman bembeyaz bir ışığın senin ayaklarının altından, ağacın köklerinden senin bedenine doğru girdiğini düşün. O güçlü enerjinin bütün bedenine yayılmasına izin ver. Bırak her bölgeni, hücrelerini, duygularını şifalandırsın. Seni onarsın, temizlesin. Nefes al ve nefes ver. Bütün vücudunda o ışığın dolaştığını hisset. Artık dünyayla bir bütün halindesin. Tamamen yenilendin, onarıldın, şifalandın.
Tüm korkuların, endişelerin, negatiflerin, her ne varsa hepsinden arındın. Şimdi seni desteklediği için dünyaya teşekkür et. Ve ağaca dön, tekrar ona sarıl ve ona da teşekkür et. Minnettarlığını göster. Şimdi kendine sarıl. Bu zamanı kendine ayırdığın için, kendini ne kadar sevdiğini gösterdiğin için sevgiyle kucakla kendini ve kendine de teşekkür et. Tekrar derin bir nefes al, ver. Bulunduğun ortama geri dön. Sevgiyle, mutlulukça, yavaşça gözlerini aç. Artık temizlendin, şifalandın. Işığın daim olsun.